Sevginin Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sürpriz bir videoyla yine devam ediyoruz. Çok da videosunu bulamayacağınız bir yöresel yemek yapıyoruz. Daha doğrusu mantı çeşidi yapıyoruz. Evet, Yozgat usulü kaypağımız. Yozgat'ın tulum peyniri veya başka bir yörenin tulum peyniri de olur. 2 bardak unumuza tuzumuzu, şekerimizi ve bir yumurtayı, yarım bardak da yoğurdu ekleyip yoğuruyoruz. Yanımıza su alıp yeteri kadar yarım bardak su alıyoruz. Ama 2 kaşık falan kullanıldı bizde suyu. Su katmadık fazla. Gördüğünüz gibi 2 kaşık kadar suyu kattık. Hamuru güzelce yoğuruyoruz. Aparatı olanlar, bu arada hamur yoğrulurken anlatayım. Aparatı olanlar aparatla, aparatı olmayanlar elle kapatabilir. Aparat şart değil. Evet, hamurumuzu ikiye böldük. Gördüğünüz gibi portakal büyüklüğünde 2 tane bezemiz oldu. Şimdi bunları güzelce açıyoruz. Onlar açılırken ben aparattan bahsedeyim biraz. Aparatı olmayanlar bıçakla kesip üçgen şeklini verebilir. Aparatı olup da küçük aparatı olanlar da aparatına göre hamuru ayarlayabilir. O sizin tercihiniz. Bizim yapacağımız aparat biraz büyük. Şimdi gelelim peynire. Tulum peyniri olmazsa olmazı. Tulum peyniri şart bu hamur şeyde, yemeğimizde. Evet, ikinci hamurumuz da açılıyor. Gördüğünüz gibi. Ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde. Aparatınıza göre ayarlayın hamurlarınızı. İnce ince yarım soğan, soğan büyük olduğu için yarım soğan kattık. Soğanlarımızı doğruyoruz peynirimizin içine koymak için. Maydanoz varsa maydanoz da katabilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim, biz nane kattık. Evet, soğanları doğruyoruz. Ve peynirimizin içine soğanlarımızı koyuyoruz.
1 yemek kaşığı toz acı biber. Karıştırıyoruz. 2 tatlı kaşığı da nane. Bu yemeği Yozgatlı bir komşum yaptı. Tekrar söyleyeyim. Yozgatlılar bir ses verin. Komşum yapabilmiş mi? Vallahi biz çok seviyoruz. Bizim bildiğimiz bir yemek değil. Binacak sevdik yemeği yani biz. Sürekli bize yapıyor. Evet, hazırladığımız içi yayıyoruz ve diğer hamurumuzu da üzerine kapatıp bu kadar basit bu aparatta mantı yapmak. Az bir un serpeleyip oklavayla çok aşırı bastırmayacak şekilde bu şekilde oklavayla üzerinden geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şekil almaya başladı. Başka yörelerde de yapılıyor mu acaba bu? Yapılıyorsa hangi yörelerde hiç bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlarda belirtebilir. Ya da daha farklı yapanlar varsa yorumlarınızı bekliyoruz. Evet, aparatı ters çevirip hamurlarımızı çıkartıyoruz gördüğünüz gibi. Ve şimdi bunları bir tane tepsiye alıp kontrol ediyoruz. Tabi yapışan falan var mı birbirine diye. Sonra tepsimize alıyoruz ve pişirmeye geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı da oldu yani. Evet, tenceremizi ocağımıza koyduk. Yeteri kadar tenceremize göre yağımızı ayarlıyoruz.
Yarım kaşık bir, yarım kaşık bir, toplamda 1 yemek kaşığı da salçamızı ekledik. Evet, salçanın kavrulmasını bekliyoruz. Salça kokusu olmaması için az bir su ekleyip suyla beraber salçayı güzel bir karıştırıp kaynatıyoruz. Ve yarım kaşık toz acı biber ekliyoruz. Gördüğünüz gibi kaynıyor salçamız. Yarım kaşık da tuzunu ekleyip bir karıştırıp suyunu ekleyebiliriz artık. Salçamız kavruldu. Evet, yeteri kadar su ekliyoruz. Kaşık içine kaçtı maalesef. Kaşığı çıkardık. Evet, suyumuz kaynadı. Zaten sıcaktı. Şu fazla biriken köpüklerini de alıp devam ediyoruz suyumuzu kaynatmaya. Evet, bir tatlı kaşığı kadar nane ekliyoruz tekrar. Ve şimdi hamurlarımızı ekleyebiliriz. Böyle tek tek atmaya falan gerek yok. Gelişi güzel. Atın, onlar yapışmıyor zaten. Birazdan göreceksiniz kaynadığı zaman. Evet, şöyle bir karıştırıp altı açık bu arada. Artan peynirimiz vardı içi. Onu da ekliyoruz. Eğer artarsa ekleyin, artmazsa gerek yok. Evet, bizimki artmıştı. Biraz fazla yapmışız. O yüzden ekledik. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Şöyle bir bakıp hafiften kaynamaya başlamış. Yavaş yavaş. Evet. Gördüğünüz gibi.
Bakın hiçbir yapışma yok. İyice kaynayıp kaynaması hızlandıktan sonra 5 dakika kaynatmamız yeterli. Evet, kaynaması hızlanmaya başladı gördüğünüz gibi. Evet, şimdi 5 dakika kaynatacağız bunu. 5 dakika sonra kaypağımız hazır. Videoyu beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Bu yemeği bu şekilde yapıp ismi başka olan varsa yöresel başka yerlerde daha değişik isimli yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, bizim kaypağımız hazır. Servisini yapabiliriz. Gördüğünüz gibi suyu da koyuyor. Hiçbir hamurunda yapışma da yok. Ve hazır. Bize afiyet olsun. Çok teşekkürler izlediğiniz için.